Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Yunanistan görüşmesi öncesi Batı Trakya'da temaslarda bulundu. Çavuşoğlu bu kapsamda ilk olarak Gümülcine Müftüsü İbrahim Şerif ve İskece Müftüsü Ahmet Mete ile bir araya geldi. Çavuşoğlu sonrasında Gümülcine'deki Celal Bayar Azınlık Lisesi'ni ziyaret ederek yetkililerden bilgi aldı.
Burada yaptığımız değişik faaliyetlerin fotoğrafları.
Bakan Çavuşoğlu burada yaptığı konuşmada azınlık okullarının yönetiminde özellikle Batı Trakya Türklerinin söz sahibi olması önemli dedi.
Burada bir özel şirketimiz var. Özel şirketimiz kurslar düzenliyor. Şirketimizin bu anlamda da eğitim merkezlerini yaygınlaştırması önem arz ediyor. Çocuklarımızın bu kurslardan istifade edebilmeleri için. Yine ihtiyacı olduğu zaman bu konuda da gereken desteği vereceğiz. Yine azınlık okullarının yönetiminde özellikle Batı Trakya Türklerinin söz sahibi olması önemli. Son zamanlarda encümen heyeti seçimleri yapılmamıştı. 8 kez ertelenmişti. En son bu konuyu yine Niko Dendias'ın Ankara ziyaretinde de ele almıştık. Ama memnuniyetle görüyoruz ki şimdi seçimler yapıldı ve rekor bir katılımla gerçekleşti. Bu da buradaki soydaşlarımızın duyarlılığını gösteriyor.
Bakan Çavuşoğlu, ilişkilerimizde gerginlik olsa da hak ve özgürlükler konusunda taviz vermememiz gerekiyor ifadesini kullandı.
Biz istiyoruz ki bizim Türkiye'de Rum Ortodoks Kilisesi ve Rum azınlığa verdiğimiz haklar ve yaklaşımı Yunanistan devleti ve hükümeti de burada Batı Trakya Türklerine göstersin. İki ülke arasında ilişkiler bazen iyi olur, bazen gergin olur, bazen diyalog tekrar başlar. Ama hak ve özgürlükler konusuna gelince ilişkilerimizde gerginlik olsa da bunlardan taviz vermememiz gerekiyor.